Bütün her şeyimi kaybettim. O gün hayatımın en kötü günüydü. Yani tek sahip olduğum şey yani inancım ve yıllar boyunca biriktirdiğim bilgimdi. Abartısız söylüyorum. beş centle bu işe tekrar başladım. beş cent. İster inanın ister ve onu da bir tane kütüphaneden kitap aldım. eBay'de Ağustos ayının satan en iyi on ürünü. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Bu video içerisinde eBay'de en iyi satan on tane ürünü sizlerle paylaşacağım. Sonuna kadar izlediğinizde sizler de kendi dükkanlarınızda bu ürünleri listeleyebilir ve birçok satış elde edebilirsiniz. Öncelikle kanala abone olarak da arkadaşlar böyle güzel içerikleri sürekli olarak yakından takip edebilir. Bizlere desteğinizle de sizlere böyle güzel videolar çekebiliriz. Öncelikli olarak Ağustos ayında arkadaşlar bildiğiniz üzere İngiltere'de havalar ısındı ve sürekli olarak insanlar bahçe kategorisine odaklandı. Ve bahçe kategorisi sürekli olarak bu satılan çokça ürünler sizlere gerçekten çok güzel kâr marjları bırakacak. Öncelikli olarak bu ürünleri bizler Amazon'da buluyor. Bulmuş olduğumuz ürünleri Amazon'dan alıp aynı başlık ve bazı şeyleri ufak tefek değiştirerek eBay platformuna sanki bizde varmış gibi listeliyoruz. Bundan sonraki süreç şöyle iş. Müşteriler eBay'den gelip bizden ürünü satın alıp bize paralarını gönderiyorlar. Bizler otuz liraya normalde aldığımız ürünü eBay'de altmış liraya satıyoruz. Üzerine kalan altmış liranın üzerindeki otuz poundluk para bize kar payı olarak kalırken tabii ki arada komisyonlar, fee'ler var, bunlara girmeyeceğim. Sizde kalan bu parayla sıfır sermayeyle işe başlamış oluyorsunuz. Her nasılsa bu ürünleri ilk başlarda eğer para hesabınız hemen düşmüyorsa ki biliyorsunuz Managed Payment sisteme girdi. Ortalama olarak bir ile üç gün iş arasında Payoneer hesaplarınıza artık paranız düşüyor arkadaşlar. Bu süre zarfı içerisinde bu ürünleri kendi cebinizden almanız gerekiyor. O yüzden bu ürünleri listelemeden önce emin olun ki bu ürünleri satın alabilecek paranız var. Eğer yoksa, eğer yeni başladıysanız buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci kural arkadaşlar çok ama çok önemli. Ee, bu eskiyseniz ve bunu alabilecek maddi gücünüz varsa lütfen bu ürünleri eğer dükkanınıza çok fazla yüklemediyseniz her gün teker teker yükleyin arkadaşlar. Aşağıda linklerde açıklama kısımlarında da hangi kategoride böyle satan ürünleri istiyorsanız bana kategorinin işlerini yazarsanız arkadaşlar sizlere de konu hakkında yardımcı olun deyip lafı uzatmadan gelelim. İlk kategorimizde satan ürünümüz hangisi arkadaşlar? Gelin hep beraber bakalım. Peki arkadaşlar, ilk ürünümüze geldik. İlk ürünümüz yine ev kategorisinden bir lamba. Bu led lamba şu an görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar çok güzel, yeni başlayan arkadaşlar için mükemmel bir fiyat. on sekiz yirmi pound aralarında ve üzerine çıkmayacak şekilde eBay'de satış yapmaya çalışan arkadaşlar bu ürünü çok rahat bir şekilde fiyatını karşılayabilir ve bu ürünü çok güzel fiyatlara eBay'de satabilir. Şimdi size göstereceğim ürün eBay'de son bir tane sattı. Her nasılsa benim her zaman önerim aylık olarak son ya da son bir ayda en az üç kere sattığına dikkat edin ve fazla satıcısının olmadığına dikkat edin ki on üçten ve on beşten fazla satıcı varsa mümkün olduğu mertebe o ürünlere girmeyin. Aynı ürünü geldiğimizde arkadaşlar burada son bir tanesinin yirmi altı pound'a satıldığını görebiliyoruz. Yani ortalama olarak fee'ler çıktıktan sonra sadece bu satıştan dört ve beş pound arası bir para kazanmanız gerekiyor fee'lerin dışarısı. Yani ortalama olarak Türk parasında yaklaşık altmış yetmiş lira. Sadece bu ürünü fiziki olarak daha satın almadan Türkiye'de Trendmark veya da farklı şekilde Trendyol, N on bir gibi sitelerde çokça ürün satmaya çalışana kadar İngiltere pound'u ile bir ürün sattığınız zaman aynı paralara sahip olabiliyorsunuz. Peki lafı daha uzatmadan hemen gelelim ikinci ürününe. Doğru ürün nasıl bulunur?
Ve bu işi gerçekten sizler nasıl bu ürünleri dükkanınıza listeleyerek ürünlerinizi satabilirsiniz. İkinci ürünümüze geldik. İkinci ürünümüz aslında bizim arkadaşlar Türkiye'de inanılmaz derecede Beyazıt'ta, Eminönü taraflarında o kadar uygun fiyat alabileceğiniz ürünler ki bu ürünleri oradan alıp arzu ettiğiniz takdirde almadan bunların internet sayfalarına girip ürünleri sanki sizde varmış gibi listeleyebilir. Ürünleri çok daha uygun fiyatlara alabilirsiniz. Kargo paralarını hesaplamayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen ama lütfen, bu çok ama çok önemli. Peki eğer Amazon'dan ürününüzü alıp satıp göndereceksiniz. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar yine ev kategorisinde, giyim kategorisine giren bir ürünümüz. Bu ürün ortalama olarak Amazon'da beş yüz on dört tane ratingi var. Görmüş olduğunuz package boyutları ve Prime üye olduğunuz takdirde arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi ben şimdi alırsam müşterime tamamen beş saat sonra gidiyor. Ve Tracker Fast ile arkadaşlar kargo numaramı çevirttiğim takdirde de eBay herhangi bir şekilde bu süreci anlamıyor. Kargo numaramın çıkış yeri belli olmadığı için müşteri ve eBay paramı hemen bana hold'dan hesabıma aktarıyor ve böylelikle daha hızlı alışveriş yapmasına sahip olabiliyor. Peki bu ürün on bir nokta doksan dokuz, eBay'de ne kadar satılıyor arkadaşlar? eBay'de on altı nokta doksan dokuz. Bakın bu ürünü herhangi bir şekilde satın almadan eBay, Amazon'dan bulduk, eBay'e yükledik arkadaşlar ve yüklemiş olduğumuz ürün bu şekilde satışa ulaştı. Peki sizler neden daha bu ürünleri, daha çok satan ürünleri araştırıp bulamıyorsunuz? Tabii ki bu ürünleri yeni başlayan arkadaşlar dediğim gibi bütçesi kaldırıyorsa on bir pound'a bu ürünü satın alabilecek kadar bütçeniz varsa eBay'de başlamak için Amazon ya da Shopify gibi tonlarca para vermeden sadece ürün satıldığında alabilecek paranız olmasına rağmen e-ticarete hemen başlayabilirsiniz. İkinci ürünümüze de geçiyoruz. Hazırsınız ve beraber hep beraber güzel bir şekilde üçüncü ürün. Üçüncü ürünümüz arkadaşlar çok fazla satıcısının olmadığı ve inanılmaz derecede mükemmel, iyi bir feedback'i olmayan ama güzel bir ürün. Çünkü bu ürün arkadaşlar sınırlı sayıda, şu an stokta on iki tane var ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun sebebi her zaman ama her zaman eğer uygulama ya da yazılım kullanmıyorsanız stok bittiği takdirde biliyorsunuz hesabınıza zarar vereceksiniz. Bu ürün arkadaşlar yirmi dokuz puan, yedi tane ratingi var. Ortalama olarak altmış tane ürün, e, satışı olmuş. Bizler bu ürüne gittik ve eBay'de listelendiğinin ve ne kadar satıldığını bulduk arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi kırk pound'un üzerinde bir fiyata satılmış. Daha öncekinde gördüğünüzde neredeyse yaklaşık on pound kar var. Evet arkadaşlar, yani bir tane satış yapsanız Türkiye'de aşağı yukarı yüz elli Türk lirası sadece oturduğunuz yerden bir satıştan gelecek. Tabi biliyorsunuz daha önceki videolarımı da izlediyseniz YouTube kanalında ortalama olarak arkadaşlar bizlerin yapmış olduğu eBay'deki rekorları da sizlere gösteriyoruz. Sizlerin de nasıl doğru ürünleri araştırıp bulduğunuz takdirde nasıl kazanabileceğinizi gösteriyoruz. Çokça yeni başlayan arkadaşlara çok çok önerim. Lütfen ama lütfen vazgeçmeyin ta ki satana kadar. Çünkü buradaki sorun daha tecrübe sahibi olmadığınız için bir an önce satış yapmak için her nasıl ürünlerinizi bulamıyor, doğru ürünleri araştıramıyorsunuz. Yazılımlar kullanmıyor olabilirsiniz, farklı olarak nereye bakacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Ben ve ekibim sizler için arkadaşlar detaylı bir şekilde araştırıp bu işi sizler de nasıl sıfırdan başlayabilir, ticaretinizde tonlarca para vermeden dünyayı gerçekleştirebilir, ürünlerinizi satabilirsiniz. Bu videoda bunu gösteriyorum. Eğer gerçekten böyle içerikleri de beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen videoyu beğenerek bizlere desteğinizi gösterebilirsiniz. Peki ürünümüzü geliştik arkadaşlar, geldik dördüncü ürüne. Dördüncü ürünümüz arkadaşlar inanılmaz derecede güzel bir ürün. Bu ürün herhangi bir şekilde kargo esnasında kırılmaz, müşteriye herhangi bir sorun yaratmaz ve çok standart bir ürün. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar eBay'de on dokuz pound'a satılan bir ürün. Peki biz bu ürünü ne yapıyoruz arkadaşlar? Gidiyoruz aynısını Amazon'un Choose'unda, zaten Amazon'da çok satılan bir ürün.
Ve müşterimize Saturday yani ayın on dördünde ulaşıyor ve bedava kargo parasıyla, tabii ki Prime olduğunuz takdirde. Yani bunu anlatmaya çalıştığım şey, müşterimize çok hızlı bir şekilde ulaştırabileceğiz bu ürünü. Peki biliyorsunuz yine ev kategorisinden devam ediyoruz arkadaşlar. Beşinci olarak arkadaşlar burada görmüş olduğunuz ürün gerçekten ama gerçekten çok güzel bir ürün ve bu ürün inanılmaz derecede satıyor. Bakın Amazon'da bile inanılmaz derecede satıyor. Amazon'da satış yapıyorsanız ya da Amazon'dan drop yapıyorsanız da bu ürünler AliExpress'te arkadaşlar gerçekten çok komik rakamlarda alınabilir. Hızlı kargo olsun diye ben Amazon'dan gösteriyorum. Bu ürünleri siz Amazon'da drop yapıyorsanız bu AliExpress, C J Dropshipping gibi firmalardan bulabilirsiniz. Şimdi bu ürün arkadaşlar Amazon'da çok satıyor ama şu Amazon'da çok satan eBay'de çok satacak hikayesine inanmayın. Çünkü böyle bir şey yok. Her nasılsa çok satan ürünün tabii ki bir albenisi diğer ürünlere nazaran olacaktır. Peki biz bu ürünü arkadaşlar otuz beş doksan dokuza aynı şekilde on yedi tane satışını gerçekleştirdik. Sizler de bu şekilde bu ürünü aynı dükkanınızda nerede listelerseniz listeleyin satabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bir üründen bu kadar çok satan ürün bulduğunuz takdirde kazanacağınız para siz oturduğunuz yerden inanılmaz derecede satış oluyor. Ben özellikle ve özellikle yeni başlayan arkadaşlara bu ürünleri çokça tavsiye ediyorum. Aslında işin yüzde doksanı satan ürünü bulabilmek. Satan ürünü bulduğunuz takdirde gerçekten çok büyük satışlara imza atabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşların bir an önce satış yapma isteğini anlayabiliyorum. İnternette izlediği tonlarca videonun akabinde neden satış yapmadığı sorusu her zaman aklınızdan çıkmıyor değil mi? Burada asıl anlaşılması gereken arkadaşlar, YouTube videolarını izleyerek elbette ki bir şeyler yapabilirsiniz. Belki belirli bir düzeye gelebilirsiniz. Belki gerçekten çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Her nasılsa YouTube'da izlediğiniz videoyu size çeken insanların gerçekten bu platformda satış yapıp yapmadığına emin olun. Çünkü eğer gerçekten bu işi ticari olarak yapıyorlarsa öğrettiği bilgiler de gerçekten sizlere bir sonuç yaratacaktır. Bu kanalda yapmış olduğunuz desteklerle gerçekten çok güzel bir yerlere ulaştık arkadaşlar ve bunları ben sizlere bir teşekkür makabelinde sizlerin de kazanabilmesi için elimden geldiğince gösteriyorum. Eğer hazırsanız hep beraber gelin altıncı ürüne ulaşalım ve altıncı üründe bakalım neler satıyor. altıncı ürünümüz arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bir mikrofon, evde parti yapmak için genellikle çocukların kullanabileceği gerçekten çok rağbetli olan ve inanılmaz derece kolay uygun fiyata alabileceğiniz başlangıç bir ürün arkadaşlar. Bu tarz ürünler gerçekten ama gerçekten çok ama çok önemli. İkinci tips olarak arkadaşlar lütfen ama lütfen unutmayın. eBay'de yeni başlıyorsanız ve bu ürünlerinizi listeleyeceksiniz. Sizler şu aşağıdaki açıklama fotoğrafları olan ürünlerin fotoğraflarını insan yüzü olmayacak şekilde alabilir, meta bilgilerini silebilir ve bu şekilde eBay'de yükleyebilirsiniz. Böylelikle gerçekten eBay platformunda çok daha güzel ilerlemiş olacaksınız. Akın Baba yazılımı inşallah bu ayın sonuna kadar gerçekleşecek. Yazılımı kullandığınız takdirde ister eBay'e ister Facebook'a artık ürünlerinizi bu şekilde yükleyebileceksiniz arkadaşlar. Bu ürün Amazon'da on dört nokta doksan dokuz fiyata ve burada görmüş olduğunuz gibi on tane toplamda satılmış ve yirmi doksan dokuza. Bakın burada size anlatmaya çalıştığım şey buydu. Çünkü doğru taktiklerle e, ve doğru stratejilerle ilerlediğiniz takdirde arkadaşlar bu paraları kazanmak çok ama çok kolay. Fakat nasıl gideceğinizi bilmiyorsanız gerçekten böyle durumlar söz konusu olabiliyor. Bizler gerçekten normalde vermiş olduğumuz böyle bütün diğer webinarlar olsun, seminerler olsun, diğer eğitimler olsun arkadaşlar, sizleri kazandırabilmek için böyle ürünleri gerçekten gece boyunca araştırıyoruz takım arkadaşlarla beraber. Hem kendimiz satıyoruz kendi dükkanlarımızda hem de bu farklı şekilde sizler için ayarlanmış ürünleri de bakın görmüş olduğunuz üzere Son e, on tane satış olan bir ürün. Peki hazırsanız yedinci ürüne geçiyoruz. yedinci ürün çok güzel bir ürün arkadaşlar. Bahçe kategorisinde dışarıda ürünleri satmak isteyenlere gerçekten inanılmaz derecede Facebook Marketplace'te satan bir ürün bu. Arzu ettiğiniz takdirde bu ürünü normalde otuz kırk pound arası çok daha farklı ya da ucuza bulabileceğiniz yerler de var. Her nasılsa burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu ürünü müşteriye hızlı bir şekilde beş saat içerisinde gönderebiliyorum. Yani benim müşterim bu ürünü satın aldığında yaklaşık beş saat içerisinde, belki bugün akşamında size bu videoyu çekerken müşterim ürünü ulaştırabiliyorum. Aynı gün şeklinde özel bir ürünümü müşterime gönderebilmenin vermiş olduğu güzel feedback'le arkadaşlar bana Facebook'tan, eBay'den güzel yorum olarak geri geliyor ve bunu gören müşteriler benden daha çok sipariş veriyor ve daha çok sipariş verdiğinde algoritmalarda eBay'in top seller müşterisi oluyorsunuz, satıcısı oluyorsunuz, özür dilerim. Ve böylelikle ne koyarsanız koyun internette ve eBay'de inanılmaz derecede hızlı bir şekilde satılıyor. Daha az fee parası ödüyorsunuz ve her zaman birinci sayfada çıkıyorsunuz. Zaten olay birinci sayfada çıkmalı. Dedikten sonra arkadaşlar geliyoruz. Bu ürünü elli pound'a, neredeyse elli bir pound'a satıldığını görebiliyorsunuz. Aynı şekilde bu ürünleri sizler de listeleyebilirsiniz. Peki geldik yedinci ürüne arkadaşlar. yedinci ürünümüz bir e, microwave'leri çalıştırmak için arkadaşlar sizlere kullanabilecek bir holder. Normalde tepeye ya da bir duvara monte etmek amaçlı kullanabilecek. Ben böyle tarz ürünlere bayılıyorum. Çünkü ne akarı var, gerçekten bir kırılma durumu söz konusu değil. Ya da herhangi bir şekilde bir sorun olursa da zaten Amazon aynı gün içerisinde ürününüzü iade edebiliyor. Ürünle ilgili bir sıkıntı yaşarsanız siz de eBay'den müşterinin yazmış olduğu sıkıntının aynısını Amazon'a gönderin ve Amazon da aynı şekilde size label'ı versin, ürünün geri dönüş label'ını. Siz de eBay'deki müşterinize gönderin. Müşteriniz vermiş olan gelen kutunun üzerine o label'ı yapıştırsın ve kargocu genellikle ertesi gün onun evinden gelip bu ürünü teslim alacak ve Amazon'un depolarına gönderimini sağlayacak. Amazon deposuna ürün ulaştığı zaman size paranız bırakılacak. Bu para bırakıldığı zaman da sizler de müşterinize parasını iade edebilirsiniz. Dedikten sonra arkadaşlar geçiyoruz. eBay'de ne kadar satılmış? yirmi üç nokta doksan dokuz. Bakın arkadaşlar dört beş pound'a yakın yine bir kar marjı var ve son e, bir ay içerisinde ortalama beş tane satış olmuş. Bakın böyle otuz tane ürün bulursanız arkadaşlar ayda ortalama olarak çok rahat bir şekilde beş bin on bin sterlin para kazanabilirsiniz. Ve çokça bana gelen sorularda bütün arkadaşlar ya da öğrenciler hani e, gerçekten hani eğitim almalı mıyım ya da başka bir şey yapmalı mıyım? Arkadaşlar hiçbir şey yapmak ya da hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Fakat şunu unutmamanız gerekiyor. Ticaret yapıyorsanız yatırım yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Burada bu ürünü satın alırken bu bir yatırımdır. Sizler bir şey öğrenirken bu bir yatırımdır. Kendinize yapmış olduğunuz yatırımın her zaman da parasını çok daha yüksek miktarlarda alırsınız. Çünkü en önemli şey kendinize yapmış olduğunuz yatırımdır. Bugün etrafınıza baktığınızda eğer e, gereksiz harcamalarınız varsa bunları artık kendiniz için bir şeyleri biriktirmek ve kendi ticaretinize yatırmak için yatı-, daha geçen zamanı e, ertelememeniz gerekiyor. Bu çok ama çok önemli. Peki gelelim diğer ürün arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi TechNet'in sunmuş olduğu on dokuz puanda gerçekten çok güzel bir e, otomatik olarak şarj makinesi var arkadaşlar. Dışarı çıktığınızda bir power bank. Bu power bank gerçekten yirmi bin e, gerçi uzun süreli kullanabilecekleri bayağı da güzel bir feedback olan bir ürün.
Ben her zaman feedback'in yüksek olmasını tavsiye ediyorum. Aksi takdirde aynı sorunu sizin sattığınız müşteri de yaşayacaktır. Bu ürün on dokuz doksan dokuz iken bakın ürün sekiz tane satmış ve burada arkadaşlar yirmi yedi nokta doksan dokuzda bu arkadaşımız gerçekten çok güzel bir şekilde satmış. Baktığınız zaman her üründen, şu anki gösterdiğim üründen arkadaşlar eBay'de biz sizler bunu daha önce başlasaydınız eBay, benim iki yıl önce çektiğim videolar zamanında başlamış olsaydınız ve eBay dükkanınızı doğru bir şekilde ilerletebilseydiniz, bakın sadece bu üründen ortalama olarak yüz pound'a yakın bir para kar marjı yapacaktı. Üzülmeyin, hiçbir zaman hiçbir şey için geç değil. Hemen başlayabilir, ücretsiz bir şekilde benim size vermiş olduğum bu özel, kimsenin ulaşamayacağı ürünleri sizler bu YouTube kanalında izlediğiniz için ücretsiz bir şekilde yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Peki geçiyoruz diğer ürüne. Diğer ürün arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere sizlere gerçekten çok ama çok e, benim de özellikle kullanmış olduğum ama bu şekilde olmayan bir tablo. Biliyorsunuz günlük yaşantımızda benim gibi eğer böyle sürekli olarak bir şeylerle uğraşıyorsanız hayatınızda bazı şeyler artık kontrolden çıkıyor ve takip etmek istiyorsunuz. Ve bu gerçekten mükemmel bir şey. Bu ürünler arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yirmi altı nokta sıfır dört gibi bir paraya satılırken bunu eBay'de elli dört gibi, yani arkadaşlar iki katın daha fazlası iki tane satışının gerçekleştiğini görüyorsunuz. Ve inanılmaz derecede bir gerçekten bir tempo var. Ufak bir not. Ben yeni başlayan arkadaşlara ürünlerinizi listelerken E I N numarasını vermiş olduğu Amazon'un sisteme koyarsanız burada ürününüzün otomatik olarak yorumlarını da diğer platformlardan çekebilir ve ürünleriniz müşteri almak istediğinde yorum şeklinde gözükebilir. Dedikten sonra bakın ne kadar çok kolay bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. Geldik sondan birinci ürüne arkadaşlar. Bu ürün tripod. Bu gerçekten ama gerçekten dışarıda yaşayan, video çeken, Vine ya da diğer dışarıda kendi hayatıyla ilgili ya da bir video çekmek istiyorsanız, özellikle bu aralar TikTok çok meşhur arkadaşlar. TikTok'ta böyle tarz videolar çekmek isteyen üniversite gençlerinin sürekli olarak satın almak istediği bir şey. Burada on altı doksan dokuza neredeyse inanılmaz derecede çok iyi bir satışı olan bu ürünü bizler eBay'de iki tane daha satın almadan yirmi üç yirmi dört pound'a sattık. Ortalama beş pound karlı arkadaşlar. Peki bunları sizler neden yapmıyorsunuz? Hemen yapmanız gereken tek şey son ürünü izleyip hemen eBay hesabınızı açıp ürünü listelemek olsun. Peki son ve sonuncu ürün arkadaşlar. Geldik buraya Scrapbook. Scrapbook'u biliyorsunuz arkadaşlar, biz de Amazon Kindle'da hem kitap ve hem de defterlerimizi tasarlıyoruz. Ve bu tasarlamış olduğumuz defterleri bu şekilde satabiliyoruz. Fakat ben şahsi olarak bu şekilde satmıyorum. Çünkü bunun içerisinde kalem ve diğer şeyler de geliyor. Ben bunlarla uğraşmıyorum. Ben normal design yapıp satıyorum. Print on demand şeklinde. Hepinize de başlamadıysanız kanalımızda olan Print on Demand videolarına kesinlikle ve kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Böylelikle Amazon'un ürünlerini tüm dünyaya ücretsiz bir şekilde satışının nasıl gerçekleştiğini sizler de Türkiye'de izleyebilirsiniz ve Türkiye'de gerçekleştirebilirsiniz. Bu ürün çok güzel giden bir ürün ve yeni başlayanlar için inanılmaz derecede kaliteli bir ürün arkadaşlar. Çünkü bir sonuçta defter bu. Scrapbooks ve on üç doksan dokuza satılan ürünü biz yirmi pound'a neredeyse on bir tane sattık arkadaşlar, gerçekleştirdik. Bu şekilde ürünlerinizi sizler de satabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar, sizlere daha iyi hizmet verebilmek için hem daha özel yeni bir siteye geçirdik arkadaşlar bütün her şeyi. Eğer eğitimi alan arkadaşlar varsa lütfen artık güncel eğitimleri akademi nokta dijital market mentoring nokta com sayfamıza taşıdık ve hepsini güncelledik. Şimdi burada yeni bir şey anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizler sizlere sürekli olarak kazandırma amaçlı bir şeyler tasarlıyoruz ve yaklaşık şu an yüzün üzerinde hem öğrencimiz hem de normal dışarıdan bu işi ticaret olarak yapmak isteyen arkadaşlar gelip internet sayfamızda hesap oluşturabiliyor. Hesap oluşturduktan sonra buradaki affiliate linkinden arkadaşlar kendi affiliate linkini oluşturup değişik platformlarda ya da arkadaşları alacaksa onlara gönderimini sağlıyor. Buradan şu kısımdan arkadaşlar Generate Link bölümünde kendi linkinizi oluşturarak bu sayfadan da sürekli olarak paralar kazanabilirsiniz. Ortalama olarak bizim üç yüz ile dört yüz pound'a yakın aylık ödediğimiz insanlar var. Sizler de burada kendi affiliate linkinizi oluşturabilir. Eğer platformla ilgili bu tarz ticarette uğraşmak isteyen arkadaşlar varsa bu sayfayı yönlendirebilir. Yapmış olduğu her harcamanın yüzde onu size gelecek şekilde ay sonunda arkadaşlar sizler de paranızı bir şey yapmadan sadece sosyal medyalarda paylaşarak kazanabilirsiniz. Dedikten sonra umarım bu şekildeki videolar arkadaşlar eğer sizler de kendi ticaretinizi çok uzun vadeli, hayatınızı değiştirecek, kişisel özgürlüğünüzü kazanarak kendi işinizin patronu olmak istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bu işi biz yıllardan beri yapıyoruz ve nasıl yapılacağını gerçekten bugün kırk beş binin üzerindeki öğrencilerimize yüzde seksen başarı oranıyla öğrettik. Ve gerçekten kendi finansal özgürlüklerini kazanırken hem bu ticareti çok daha ciddi boyutlarda paralar yatırıp işini büyütüyor ve kendi özgürlüğünü sağlayarak istediği şeyleri adım adım doğru kontrollerde bizlerin Telegram gruplarında, Discord gruplarında ve özel Facebook gruplarına katılarak kendini geliştiriyor. Arzu ettiğiniz takdirde gerçekten ama gerçekten dünyanın en kapsamlı arkadaşlar, altını tekrar çizerek söylüyorum çünkü hepsini izledim ve dünyanın en kapsamlı eBay eğitimine gerek online arbitraj, gerek retail arbitraj, gerek trademark, gerek işin arka tarafında private label, dropshipping ve bu ticareti nasıl A'dan Z'ye yapabilirsiniz, bilmeniz gereken ikinci hesabı nasıl açarsınız, PayPal, Payoneer, V P N, V P S kurulumu ve aklınıza gelecek her şeyi çok detaylı şekilde bakabilirken gerçekten kimsenin Türkiye'de kolay kolay bulamayacağı toptancı listesi, ücretsiz olarak ürün satın alabileceğiniz internet sayfaları ve bununla beraber de tüm yazılımların A'dan Z'ye nasıl kullanacağı hakkında bilmeniz gereken, çoğu da benim affiliate linkimde ücretsiz olarak kullanabileceğiniz yazılımların hepsi bu eğitim videosu içerisinde sizler için mevcut arkadaşlar. Akademi nokta digital market mentoring'e bakarak da daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Ki arkadaşlar umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer e-ticarete başlamadıysanız ve hala düşünüyorsanız bildiğiniz üzere Türkiye'de artık hali hazırda normal ev I P'lerinize, Turkcell'e ve diğer platformlara ve eBay'e kayıt olabilir. Kullanmış olduğunuz Payoneer hesabınızı eBay'e link edebilir. Ortalama olarak iki ile beş gün içerisinde sistem onay verecektir. Kart problemleri olabiliyor. Üzülmeyin. Sadece sistemin bir durum. Yani şu an sistemde bir bug var arkadaşlar. Bu bug'ı çözdükten sonra eBay bu problemi de aşacaktır. Ve sizler de bu şekilde tüm dünyada size vermiş olduğum bu ürünlerde bu paraları sizler de kazanabilirsiniz. Eğer hazırsanız daha neyi bekliyorsunuz? Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğen butonuna basıp aşağıda sizler için hangi kategoride bu tarz ürünler bulalım bunları bize yazarsanız sürekli olarak bizler de elimizden geldiğince sizlere daha güzel bilgi ve içerikleri vermeye çalışacağız. Umarım sizler için bu videodaki vermiş olduğumuz ürünler faydalı olmuştur. Aşağıda linklerini paylaşırım ürünlerini, bu şekilde sizler de listeleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar arkadaşlar hepinize canı gönülden teşekkür ederim vaktinizi ayırıp dinlediğiniz için. Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.